Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine Gamze'nin Renkli Dünyası'ndan bir model paylaşacağım. Çok güzel bir model. Yapımı da isteniyordu. Sizlerle paylaşmak istedim. 3 renkten oluşacak siyah ipim alt kısmını yapacağım. Yeşil ipim leylak 700 numara. Ara kısmını yapacağım. En üst kısmını da çizmeli 197 mavi ipimle beraber yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen tığım 22 numara. Taban kısmını iki zincirle tığladım. Şöyle görebilirsiniz zaten şu şekilde. Ara kısmında tığ battı yerini 12 tane yaptım. Şöyle sayalım sizlerle beraber. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 6. Şöyle 7. Şöyle 8. Şöyle 9. Şöyle 10, 11, şu şekilde 12 arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane yaptım. Şimdi burada iki kere tığıma doluyorum. Bir kutucuk bırakıp ikinci kutucuğumun içine batıyorum. Şöyle 2, 2, 2 çıkarttım. Bakın yuvam oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Şöyle 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yuvamın içine girdim. Buraya 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine tekrar batıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2, 2 çıkarttım. Bakın şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar trabzanımın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine tekrar batıyorum. Başlangıçta 4 zincir çekmiştim. Yine 4 zincir çekiyorum bu kısımda. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım bakın. Bu kısmı 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına batıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine batıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. 1, 2 zincir çekip bir sonraki yuvaya batıyorum. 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 2 zincir çekip bir sonraki yuvaya batıyorum.
Bu şekilde modelimiz oluştu arkadaşlar. Alt kısmı bakın böyle tığ battı yerine 12 zincir ve şu kısımlar bir tık küçük olacak. Orta kısımları bir tık uzun olacak arkadaşlar. Modelimiz bu şekildeydi zaten. Gamze'nin gösterdiği de ben de sizlere o şekilde anlatmaya çalıştım. Elinizin sıklığına ya da gevşekliğine göre değişebilir zincir sayısı. Bunu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Şöyle hemen şuradakinden başlayalım. Hemen ilk yuvamıza batıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine battım. 1, 2, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincir çektim. Yuvamın içine battım. 1, 2 zincir çekip tekrar şuraya batıyorum. Bakın 2 zincir çektikten sonra yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yuvama batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. 1, 2 zincir çektim. Şuradaki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada 3 tane de zincir çekebilirsiniz. Ben 2 tane çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvamın içine batıyorum. 1, pardon. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvamın içine girdim. 4 tane 5 zincirli pırpır yapıyorum buraya. Şöyle yuvamın içine batıyorum. Bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Hemen şu şekilde. Modelimiz en üst kısmını yapınca bitiyor zaten. Basit, kolay bir model. Çok da hani kibar duruyor. Benim çok hoşuma gitti bu model. Sizlerin de hoşunuza gideceğini umuyorum arkadaşlar. Şöyle mavi ipimizi alalım hemen. Şöyle üst kısmına hemen geçelim. Şuradaki 6 zincir çektiğim kısımlara batıyorum. Bir zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ilk başta. Bakın ilk yuvamdayım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Batıyorum tepe kısmına. Tekrar bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlk yuvama batıyorum. Şöyle bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle batıyorum.
Şimdi bir kere daha yapıp 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum. 1, 2, 5 zincir çekip tepe kısmına batıyorum ve son yaptığım bakın dördüncü pırpırımızın kenar kısmından doğru 2, 3, 4 tane sık iğne yapıp taban kısmına tekrar batıyorum ve bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Orta kısmı 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tepe kısmına battım. Bir kere tığıma doladım. Yine aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 5 zincir çektim. Tepe kısmına battım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle batıyorum. Bir kere tığıma doladım. Yine aynı yuvaya 1, 2, 3 kere de çıkartıp 5 zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum ve ara kısmından da 4 tane sık iğne yapıp 1, 2, pardon, 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıp şöyle taban kısmına batıyorum ve bir sonrakine yine aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Bakın şöyle 2, 3 zincir çektim, bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5. Basit olduğu için hızlı geçiyorum, hızlı anlatıyorum. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Hani hızlı geçiyorsunuz falan diyebilirsiniz. Çünkü ben hani yapım gereği zaten hızlı konuşuyorum. Hızlı konuştuğum için anlamayabilirsiniz ama böyle anlattığım yerleri anlatırken durdurma yerine basın arkadaşlar. Beni izlerken. Ondan sonra siz yapın, tekrar başlatın. O şekilde devam edin. O zaman anlayabilirsiniz. Hani normalde yapım gereği hızlı konuşuyorum ben biraz. Hani yavaş başlasam bile birden hızlanıyorum. Hani farkında olmadan. O yüzden kusuruma bakmayın. Şöyle 4 tane sık iğne yapıp yuvaya battım. Yani taban kısmındaki yuvaya batıyorum. Ve bir zincir çekip ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. Bu kısmı fıstıklı olarak da yapacağım ilerleyen zamanlarda. Unutmazsam inşallah modeli. Bazen unutuyorum. Hani fıstıklı model yapacak. Şöyle oldu. Bakın hiç ütülemedim. Bu şekilde ilerleyen zamanlarda bunu fıstıklı olarak şöyle bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Benim de çok hoşuma giden bir modeldi. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bu şekilde Gamze'nin Renkli Dünyası'na da çok teşekkür ederiz böyle bir model paylaştığı için bizimle. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle yakın çekimini alalım. Sizlere de gösterelim. Gerçekten hoş duruyor ve yapımı bir o kadar da kolay arkadaşlar.
Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.